Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Last of Us'ın yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bu muhtemelen son videomuz olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. İnşallah Last of Us Part 2'de gelecek. Hemen oyuna geçelim. En son hastanede kaldık. Evet arkadaşlar, en son gördüğünüz üzere burada kalmıştık ve burada bir strateji geliştirmemiz lazım. Gerçekten çok zor işimiz çünkü. Şimdi bu öbür tarafa bakarken benim buradan geçmem lazım. Konuşma lan. Ne diyorsun hey mey? Alacağım aklınızı diyorum. Bekleyin beni diyorum. Ne konuşuyorsun? Vay maşallah. Bu ne? Bu kadar adamı nasıl ekart edeceğiz peki? Bir gidin oraya doğru bakayım hadi. O bomba patladı şimdi. Şimdi bunların bir şeyi değişti herhalde. Yönergesi değişti. Şunlar bir toplansa araya. Oo gel gel gel. Gel hele gel. Bayağı bir bitiştiler birbirlerine de ben buraya şimdi şuraya bir bomba salsam. Evet, o gitti. Görüşürüz. O da bu yana geliyor. Gel gel. Gel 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 gel. Diğeri gelmesin aman. Gel gel. Dönme arkanı. Gitme. Oo. Hadi görüşürüz. Şimdi bunlar riskli düşmanlar. Bunların karşısında şey olmak lazım. Akıllı olmak lazım.
Şöyle bir atladık geldik. Bir şey duyamıyoruz şurada. Bak şuralarda hareketlilik var. Gel ha. Şimdi şunu aldık diyelim. Pompalımız da var. Şimdi ben şuradan doğru bir geçeyim. Bu ne? Nereye geliyor o? Ha, bu tarafa doğru mu geliyor? Gelin gelin. Alo. Gitmeyin. Gelme. Gelme. Gel lan. Gel. Atla. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Şimdi gelin. Gelin bakayım hadi. Gelin. Ha, ben sarayım kendimi de şimdi gelin. Gelin bakayım hadi. Gel gel. Gelin. Geliyor musun? Ben şimdi sizi bir alayım buradan da neredesiniz ha? Oo, çok vuruyorlar ya. Buradan zor. Bununla zor işimiz. Oo, çok zor. Oo vay. Acayip şekilde vurdular bizi şu anda. O ikisini nasıl alacağımızı düşünüyorum. Şimdi şunu bir seç. Gidelim bir bakayım. Bizim bunlara bir yerden yanaşmamız lazım. Uzaktan alamıyoruz bunları. Ha, şurada bir şey gördüm de şunu şuraya bir bakmak istiyorum. Oo, ver ver, can geldi. Oo, orada bir 3-4 kişi daha varmış ya. Ben burada az görüyorum da. Bir 3-4 kişi varmış. Şu an bunlar beni görmedi değil mi? Şimdi hepsi bu tarafa baktığı için bir şey yapamıyorum. Direktman hamle yapıyorlar ya. Bu da ya, bu uzaktan alamıyoruz bunları ya. Bu iş kötü ya. Gel gel. Gelmezsen gelme, ben gelirim.
I'll search out here. You, go check over there.
Well, nothing. You see anything? I'll search out. You guys.
Gelin gelin. Gel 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 gel. Hele bir yaklaşın da tekte alayım aklınızı. Hala geliyor. Gelin bakayım neredesiniz hadi. Koş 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 koş. Koşun. Korkmayın lan. Ben sizden korkuyor muyum? Ne korkuyorsunuz? Baba hareketlere bak, hareketlere. Hadi bakayım gel gel. Gel bir ikiniz kaldınız gel. Kim kaldı? Bir tek ikiniz kaldınız. Ne bu korku?
Fuck me!
Kim kaldı? Sen de mi gittin? Zannedersem hepiniz gittiniz ya. Nereye gittiniz oğlum ya? Hepiniz öldünüz mü? Görüşürüz. Ver şunu ver. Haydi bakayım şuradan ne kaldı. Tamam şunu bir doldur. Öldürdüğümüz tüm adamlar üstünden çıkan şeyleri bir toplayalım. Aç şunu. Şuradan ne var? Tuğla var. Onu geç. Bunun üstünden bir şey çıktı mı? Yok. Şurada bir şey çıktı mı? Onun üstünden bir şey çıkmadı. Sen de geç. Evet şöyle bir gidelim. Şuralarda başka birini öldürdük mü? Yok. Artık tamamen gitme zamanımız geldi. Kapat aç. Kapat orayı. Çek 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 çabuk çek. Haydi bakayım haydi.
That should buy me some time.
Oo, orada ameliyat var. Ha, şurada ne var? Şurayı aç. Şuraya bir dinle, hiçbir şey yok. Şurada bir şeyler var mı? Var. Aldık onu. Yine kayıt cihazı diyor. Dinle dedik.
Hey, Anna.
Konuşmayı da epey zaman ameliyat işlemi başlattım.
It's been a while since we spoke.
Elimde pek.
Hey, Anna.
Hepsi formaliteden diyor.
It's been a while since we spoke. But I've kept my promise all these years.
Ama şimdi bizi kurtaracak falan diyor işte.
Despite everything that I was.
Şunu bir değiştir hemen. Şunu bir değiştirdik. Ellie orada ameliyatta. Bizim koşmamız lazım Ellie'yi. Dinleyelim. Ellie'yi burada gördük şimdi. Ellie burada.
Sweet Jesus.
Doctor?
What are you doing in here? I won't let you take her. This is our future. Think. Don't come any closer.
Ne demek lan? Al lan şunu. Ne demek no? Siz kimsiniz lan şey yapıyorsun?
Fucking animal!
Ha? Al seni. Sen de git.
Please, I don't want to die. Oh, God.
Sen ölme. Seni öldürsem mi şimdi? Kararsız kalmam kadın. Sen suçsuzsun. Suçsuzları öldürmüyorum.
Come on, baby girl.
Haydi Ellie'yi alıp gidelim.
I got you.
Aa, Ellie.
Oh, shit.
Oh.
He's carrying her toward pediatrics.
Eyvah eyvah.
Shit. I'm getting you out of here, girl.
Ne tarafa çıkacağız? Gidiyoruz ama.
I got you. I got you.
Gidiyoruz. Ama çıkabilecek miyiz?
Damn it, which way?
Gidecek bir yerimiz vardır illa ki.
We're okay. We're okay.
Gidiyoruz gidiyoruz.
I said get back!
Bindim bindim. Bindim. Of. Çıktık. Ve kızı kurtardık. Ah, çok zordu.
You can't save her.
Marlene ne yapıyorsun ya? Marlene bırak bizi.
Even if you get her out of here, then what? How long before she's torn to pieces by a pack of clickers? That is, if she hasn't been raped and murdered first.
Biz onu koruruz.
For you to decide.
It's what she'd want. And you know it. Look, you can still do the right thing here.
Doğru olanı ben yaptım.
She won't feel anything.
Ve gidiyoruz. Ve gidiyoruz. Evet, oyunun sonu geldi. Ve ELLİE arkada. Uyanacak herhalde ELLİE. Evet, ELLİE uyandı.
What the hell am I wearing?
Just take it easy. Drugs are still wearing off.
Ameliyat giysisi tabii ki de.
What happened?
We found the fireflies.
Evet, bulduk.
Turns out there's a whole lot more like you, Ellie.
Ha, yalan söyledi.
People that are immune. There's dozens, actually. Ain't done 'em a damn bit of good, neither. They've stopped looking for a cure.
Tabii doğruları söylemedi çünkü kendi kızı gibi görüyor.
I'm taking us home.
Tommy amcanın yanına gidiyor, Tommy.
I'm sorry.
Oo, Marlene öldü.
Wait! Let me go. Please.
Marlene ölüyor.
You just come after her.
Oo. Marlene öldü. Ve işte geldik.
Well, looks like we're walking.
Should be a straight shot through here.
Gidelim bakalım diyoruz da şuranın manzarasına bir bakalım
All right.
It's actually kind of pretty, ain't it?
ya.
Yeah.
Çok güzel hem de ya. İkinci oyunda bu gittiğimiz kasabada geçiyor herhalde yüksek ihtimalle. İkinci oyunda zaten çıktı. Çok tatlı manzara ya. Neyse gidelim.
All right. Now watch your head going through.
Ve geçtik. Gel bakayım Joel.
Here. <clears throat> I got it.
Oh. Feeling my age now.
Çok yaşlanmadın daha. Dur bakalım.
I don't think I ever told you, but Sarah and I used to take hikes like this. I think the two of you would have been good friends. I think you really would have liked her. I know she'd have liked
Bence de iyi arkadaş olurlardı.
Bet I would have.
her. Oh. Look down there.
İşte geldik. İkinci oyunun geçtiği yer herhalde burası zaten. İnşallah ikinci oyunu da oynarız ve atarız.
It's a little bit further now.
Yükleriz. Belki yakın zamanda müjdesini verebilirim. Ya bu oyun çok güzeldi ve ilk oyunu sonlarını hatırlamış oldum.
Here, I got you.
Ve çıkardı bizi.
All right, come on.
Ve ELLİE
Hey, wait.
bir şey soracak herhalde.
<sighs> Back in Boston, back when I was bitten, I wasn't alone. My best friend was there, and she got bit too.
Riley'di herhalde. Riley. Left Behind'da.
We didn't know what to do. So she says, let's just wait it out.
Ya Riley öldü.
You know, we can be all poetic and just lose our minds together.
ELLİE bağışıklığı olduğu için yaşıyor.
I'm still waiting for my turn.
Ellie,
Her name was Riley, and she was the first to die. And then it was Tess, and then Sam.
none of that is on you.
Oh, you don't understand.
I struggled for a long time with surviving. And you, no matter what, you keep finding something to fight for. Now, I know that's not what you want to hear right now, but it's...
Swear to me. Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
Doğru, yemin et dedi.
I swear.
Yemin etti. Yalan. Yalan söylüyorsun Joe.
Okay?
Tamam dedi ve bu oyun burada tamamlandı. Evet arkadaşlar, Last of Us'ın ilk oyununun sonunda görmüş olduk böylece. Last of Us Part 2 çıktı. Belki oynayabiliriz. Oynayabilirsek zaten duyuracağım kanalımdan. Kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. İnşallah Last of Us Part 2'de devam ederiz.